Bize yapılan şiddetten çok daha masumane kalıyor. Dün internette gezerken çok güzel bir yazı e, okudum ve onu sizinle paylaşmak istiyorum. Hatta güvercin bile kanatları altında saklar yavrusunu. Bir tavuk civcivlerini kedilere karşı bile can siperhane korumaz mı? Tek konforu korku olan bir evdeyim. Köşede birkaç parça kuru ekmekle avunan, birbirlerine yakın yaşlarda çocuk.
E, şiddeti çok fazla sevip, e, yani direkt olarak şiddet olarak konuşmak için gelmedim ben buraya aslında ama yine de şu var, insana şiddet, yani Filistin'de şiddet, Türkiye'de şiddet, kadına şiddet, erkeğe şiddet bizim halkımızda hep, hep böyle alışık olduğumuz e, bir, bir kavram, bir tanım gibi geliyor size. Bize de tabii ki. Kadim bilgilerle e, gördüğümüz ve yaşadığımız olaylardan birisi bu. Şimdi ben bunu kullanacağım. Ana sınıfında diyelim ki beş ya da yedi yaşındaki çocuklardan birisine resim çizleniyor. Ee, annesi, yani sınıf öğretmeni. Babasının alnını ve kollarını unutmuşsun Mehmet diye sorduğunda çocuğa. Çocuğun cevabını hepiniz bilirsiniz. Resim analizleri vardır biliyorsunuz. Anneme küfretmesin ve annemi dövmesin diyor öğretmenim diyor. Çocuk şiddeti evde öğreniyor biliyorsunuz. Şu anda e, şiddetin en acısını belki Filistin'de kırk küsur gündür görüyoruz, duyuyoruz. Bizim de toplumumuzda bizler bizzat hekim olarak gerçekten farklı şiddetlerle karşı karşıyayız. Özellikle yaratılış olarak birazcık daha naif olan, hani kadın ve erkek kimliğinde birazcık daha naif olan kadına, çocuklara birazcık daha aslında farklı davranabiliyoruz. Sen kadınsın, otur, edebinle otur, kalkma. Zaten kadın hem naif hem edebiyle oturan bir varlıktır aslında. Erkek de öyledir. Burada e, sadece kadına yönelik şiddetten bahsetmiyorum aslında. Kayıtsız şartsız itaat edeceksin diyen bir kocayla geçen hafta hayatımın en zor ama en zor seansını, on yedi yıllık aile terapistiyim. En zor seansını yaptım.